Barış gücü olarak Karabağ'a konuşlanan Rusya, bölgeye on bin Rus askeri yerleştirmenin çalışmasını yaparken, bölgeye yeni bir şehir kuruyor. Rus barış güçleri için blok modüler kasaba, Ocak ayında Dağlık Karabağ'ın Karakent yerleşimine inşa edilecek. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından Aralık ayında Hankendi ve Getav'ın bölgesinde askerler için şehirler kurulduğu belirtilirken, Rusya Federasyonu Savunma Bakan Yardımcısı üç yüzden fazla askerin yeni modüler şehirlere yerleştirildiği bildirildi. altmış kişilik bir başka şehrin daha Ocak ayında kurulacağı ifade edilirken, bunların tam teşekküllü modüler şehirler olduğu kaydedildi. Her şehirde futbol sahalarından spor salonlarına, hamam, tıp merkezi, market gibi birçok tesisin yer alacağı kaydedilirken, Rusya Savunma Bakanı Şoygu, Rus barış güçleri için otuz iki şehir kurulacağını açıkladı. Rus siyaset bilimci Maxim Shevchenko, Rusya Savunma Bakanı Şoygu, Karabağ'da üç yüz barışı koruma görevlisi için yaklaşık otuz iki kamp kurulacağını söyledi, bu da toplam on bin kişi anlamına geliyor. on bin kişilik bir barışı koruma birliği, bu rakam, Karabağ'da savaşan Ermeni ordusunun neredeyse yarısı. Kimin bu kadar çok barışı koruma görevlisine ihtiyacı var? Yani, bu kamplar yeni bir sözde Dağlık Karabağ ordusu yetiştirmek için tasarlandı ve bu ordu daha sonra Azerbaycan'a karşı savaşacak dedi. Rus askeri uzmanı Oleg Kuznetsov, kırk beş bin Ermeni'yi Karabağ'a geri getiren Rusya'nın on bin kişilik Rus ordusunu da Karabağ'da konuşlandırmak istediğini söyledi. Karabağ'da yetmiş beş bin Ermeni nüfusunun olduğunu açıklayan Kuznetsov, on sekiz Kasım yirmi üç Aralık tarihleri arasında Azerbaycan'ı bizzat ziyaret ettim ve Karabağ'a gittim. Bu nedenle, durumun canlı bir tanığı olarak konuşabilirim. Sözde güvenlik bölgesinin, yani Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin eski Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi çevresindeki işgal edilmiş toprakların tüm sosyo-ekonomik ve hane halkı altyapısı kasıtlı olarak tahrip edildi. Ermenilerin barbarlığından sonra Kremlin, Azerbaycanlıların ve Ermenilerin çatışmasız ve barışçıl Karabağ'da yaşama olasılıklarını nasıl düşünebilir? Resmi Bakü, Karabağ Ermenilerini fiziksel ve siyasi varlıklarıyla ilgilenmek için açıkça mülteci olarak tanımakta acele etmiyor. Çünkü bugünkü Karabağ Ermenilerinin en az yarısı, Azerbaycan şehirlerini yok etmek ve Azerbaycanlılara karşı silahlarla savaşmak için bu ülkenin mevzuatı bakımından suçlu kabul ediliyor. Karabağ'ı şahsen ziyaret eden bir kişi olarak, Ermeniler arasında Azerbaycan'a karşı askeri veya ekonomik suç işlemeyen tek bir Ermeni olmadığına eminim. Bu nedenle, resmi Bakü'nün tüm Karabağ Ermenilerini, özellikle de Rus barış güçleri tarafından geri gönderilenleri vatandaşı olarak ilan etme niyetinde olmadığını çok iyi anlıyorum dedi. Rusya Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov, Rus barış gücü birliklerinin Dağlık Karabağ'ın tamamını kontrol ettiklerini söyledi.
Laçın koridoru ve Dağlık Karabağ tamamen Rus barış gücü birlikleri tarafından kontrol ediliyor diyen Gerasimov, barış gücü birlikleri insani bir felaketi önlemek ve yerel halkı korumak için bölgeye aktarıldı. Ateşkes anlaşmasının uygulanmasını yirmi üç gözlem noktasından denetliyoruz dedi. Rusya Genelkurmay Başkanlığı'nın NATO'nun askeri eğitimlerinde gözle görülebilir Rusya karşıtlığı ve ittifakın ülke sınırlarındaki provokasyonlarının arttığını tespit ettiğini söyleyen Gerasimov, ittifak birliklerinin eğitim faaliyetleri, blokla bağlantısı olmayan ülkelerin giderek daha fazla çekildiği, açıkça ifade edilen bir Rus karşıtı yönelimle yürütülüyor. Rusya sınırlarının yakınında kışkırtıcı eylemlerde de artış var diye konuştu. Karabağ çatışmalarına katılan Ermeniler, yaşananları Ermeni medyasına anlattı. Askeri Birlik Komutanı Albay Vigen Makartaçyan, birçok bölgeyi kaybetmelerine rağmen Azerbaycan ordusuna izin vermediklerini ve büyük kayıplar verdirdiklerini iddia etti. Azerbaycan ordusunu püskürttüklerini savunan Ermeni albay, stratejik pozisyonlara ulaşmalarına izin vermedik dedi. Ermeni ordusunda çavuş olarak görev yapan Vardan Hovsepyan, çatışmaların başladığı ilk günü hiç unutmayacağını belirterek, yirmi yedi Eylül'de alarm çaldı, ayağa kalktık ve savaş pozisyonlarına geçtik. kırk dört gün boyunca ölümü ya da başarısızlığı düşünmedim. Kazanmaya kararlıydım. Her birimiz için yoldaşlarımızın kaybı bir acıdır. Özel bir şey yok. Savaşın tüm dönemi benim için ve hayatımda özeldir. Hayatımda veya başka birinin hayatında bunların tekrarlanmasını istemiyorum dedi. Topçu Ermeni asker Tigran Arabyan da Azerbaycan ordusunun başlattığı harekat karşısında ilk beş gün uyuyamadıklarını itiraf etti. Güney Gaz Koridoru'nun son parçası olan ve Azerbaycan gazını Avrupa piyasalarına aktaran Transadriyatik boru hattında ticari gaz akışı başladı. SOCAR'ın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, TAP'ın ticari faaliyetinin başlamasına ilişkin, Güney Gaz Koridoru'nun son parçası olan TAP, Azerbaycan'dan ticari olarak gaz taşımaya başladı. Azerbaycan gazı tarihte ilk kez, direkt bir boru hattı bağlantısıyla Avrupa piyasasına ulaştı denildi. YAP, Trans Anadolu Doğal Gaz Boru Hattı ve Güney Kafkasya Boru Hattı ile birlikte kırk milyar dolarlık bir değer zinciri olan Güney Gaz Koridoru'nun Avrupa ayağını oluşturuyor. Azerbaycan'ın Şah Deniz iki sahasından çıkarılan gazı Avrupa'ya ulaştırmak üzere inşa edilen TAP, Türkiye-Yunanistan sınırında TANAP'a bağlanmıştı. TAP dört virgül beş yıllık inşaat süresinin ardından on üç Ekim'de tamamlandı. TAP'ın, Yunanistan, Arnavutluk ve Adriyatik Denizi'nden geçerek, İtalya'ya yılda on milyar metreküp gaz taşıması planlanıyor. Azerbaycan halkı, iki bin yirmi birin ilk günü de, Ermenistan'ın işgali altındaki toprakları kurtarmak için girdikleri savaşta canlarını feda eden askerlerin defnedildiği şehitliklere gitti.
Ülkeyi canları pahasına savunan ve kazanılan zaferde, otuz yıllık işgalin sona ermesinde büyük katkıları olan şehitler, yeni yılın ilk gününde unutulmadı. Azerbaycan bayraklarıyla şehitlikleri ziyaret eden binlerce vatandaş, mezarlara çiçek bıraktı, dualar etti. Bakü'deki şehitliği ziyaret eden emekli Albay Abdullah Gurbani, iki bin yirmiyi Azerbaycan'ın zafer yılı olarak geride bıraktıklarını söyledi. Gurbani, işgal altındaki toprakların kurtarıldığını ve şehitler dolayısıyla ihtişamlı yılbaşı kutlamalarının yapılmadığını belirtti. Şehitlere borçlu olduklarını vurgulayan Gurbani, şehitlerin hiçbir zaman unutulmayacağını kaydetti. Öğretmen olan Förengiz Kerimova, otuz yıl boyunca öğrencilerine işgali anlattıklarını, bundan sonra artık zaferden bahsedeceklerini ifade etti. Yeni yılın ilk gününde şehitleri ziyaret etmenin kendileri için bir borç olduğunu kaydeden Kerimova, bize gurur verici duygular yaşatan, vatan için canlarını feda eden şehitlerin ruhu önünde eğiliyorum. Gazilerimizle de karşılaştık burada. Onlarla da gurur duyuyoruz. Şehitlerimiz sayesinde topraklarımız işgalden kurtuldu ve o topraklarda artık alnımız açık, yüzümüz ak gezebileceğiz. Şehit annelerinin önünde eğiliyorum diye konuştu. Çocuklarıyla şehitliği ziyaret eden Rahim İbrahimli, çocuklarıma anlattım, bu sene yılbaşı kutlamayacağız. Kutlama yaparsak, şehitlerimizin ruhuna saygısızlık etmiş oluruz. Bize zafer yaşattıkları için şehitlerimize daima minnettar olacağız, dedi.